Saçımı açma saçma bir fikir mi oldu? Ya bağlamıştım okula giderken sabah da bu tip ne ya? Ağzımda ıslak. Saçımı düzelteceğim. Çünkü bu kısmı hiç beğenmiyorum ve saçımı zaten hiçbir şekilde düzleştirmedim bugün. Çünkü bağladım direkt. Mutfak dersi var diye bağlamam gerekiyordu. Ve şu an kafamın şu kısmını beğenmiş değilim çünkü yamuk. Şimdi Lauren'lara gideceğim. Ve bir değişim videosu çekeceğiz.
And his name is John C.
Tabii ki benim fikrimde. Saçımla ilgili hiçbir şey doğru değil şu anda, bilmiyorum. Çok da umurumda değil gerçi. Duşa gireceğim gerçekten şimdi. Oldu. Yani bilmiyorum, John Cena'lı bir şey yapmayı denedik. Biraz garip oldu. Olsun. Çok da zaman kaybedemeyiz bunda çünkü ananı satayım. Evet. Az daha evi yakıyordum. Çok da fazla bir şey deneyemeyiz çünkü saat zaten 1 oldu. Ben şimdi duşa gireceğim. Duştan sonra görüşürüz. Kılığımın kusuruna bakmayın. Terlememek için mecburen böyle bir çözüm buldum. Çünkü havalandırmayı bile açtım banyodaki. Şimdi saçımı tarayacağım ve biraz bırakacağım çünkü bu kadar ıslakken kurutmaya çalışırsam çok terlerim. Ojemi süreceğim abi. Bu süreçte saçım biraz daha kuruyacak. Sonra kurutacağım ve sonra saçımı yapacağım. Sonra da kıyafet. Başka bir şey yapmayacağım zaten. Ve çıkacağım. Bir tek ıslakken tarıyorum zaten. Daha da <gasps> Pat diye bir ses çıktı ama bilmiyorum ne patladı açıkçası. Tırnaklarımı bitirdim. Proteinli mısır gevreği, yaban mersini ve Hindistan cevizli granola yiyorum. Bu Hindistan cevizli granola ilk defa denedim. Normalde denemeyecektim çünkü beğeneceğimi biliyordum. Ama çok yüksek kalorili diye denemeyecektim. Deneyeyim dedim. Tahmin ettiğimden bile daha güzel. Şimdi biraz daha yiyeceğim birazdan. Hayatımda yediğim en iyi şey falan. İnanılmaz başarılı. Saat 2.30'a geliyor şu anda. Biz 4 gibi çıkacağız.
Ya. Okey, ben çıkıyorum. Geç kaldım. O yüzden çekemiyorum. Gidiyoruz. Say hi.
Oh, is it a video?
Yeah.
Hi guys.
Hi guys.
Oh, I did a lot. In the corner. How dare you?
Yeah. Yeah.
You're shunning us.
Yeah.
I love you. Get out of here,
Another redhead. I found another redhead.
The more red one.
The redder one.
You know my dad now people for real. You ever been down to Memphis, Tennessee, my love?
Fotoğraf çekimi için bekliyoruz şu anda.
Is that good? Uh-oh. She finished it. How high are you?
<laughs>
I'm so high right now. Hi, how are you?
Ay arkası çok dağınık. İkinci gün. Bu seferki benim balom. Arkadaşımın balosu değil. Aynı şekilde hazırlanıyorum. Yani tırnaklarımı gene yaptım. Çıkarıp başta yaptım çünkü uyuyunca ne oluyorsa geceleri ojem batıyor. Bilmiyorum. Başka da hiçbir şey yapmadım gerçekten. Hiçbir şey hem de. Şimdi saçımı yapacağım. Saat 4'ü çeyrek falan geçiyor. Gene son dakikaya bıraktım çünkü erkenden yapasım gelmiyor. Bir de pantolonu temizledim. Biraz köpek tüyü olmuştu dünden. Bu da davetiyemiz. Bugün de böyle. Aynı yani bir kombin değişikliği yapmadım.
How is it? You like it?
No.
Hi, Oliv's mom. I'm Aaliyah.
So I was not expecting that.
Not bad. That's the same. And I work it because they're perfect. I can't walk away. Even though going through This is why I wear black.
That guy's awesome!
Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad.
Ayakkabılarım beni kurtardı. Ters. Ters.
Estamos claros y ya. No te lo voy a negar.